Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle doksanlık Mata, Mata çekilişinin kazananlarını açıklayacağım arkadaşlar. Ee, hepinize şimdiden teşekkür ederim. Şu an sekiz yüz yirmi altı aboneyiz. İnşallah bin abonede e, bir iki haftaya oluruz ümidiyle söylüyorum bunu. Bu gönderimize seksen dört tane yorum gelmiş. Hepsini yükledim. Şimdi ise kazananları seçeceğiz arkadaşlar. Bu kazananları nasıl belirleyeceğiz? Şimdi ilk şey, ilk, e, ilk seçeceğimiz kişi e, bu hediye hesabı kazanan olacak. İstiyorsanız direkt başlayalım arkadaşlar. Pick winner diyelim. E, arkadaş yorum atmış ama e, bizim şeyimiz şuydu, yani katılım şartımız şuydu. Kare, e, hashtag katılıyorum yazmak, bir de kanalımıza abone olmak. Bu kadar. Hiçbir şey yoktu. Ama arkadaş e, abone olmaz olsa bile e, hashtag katılıyorum yazmamış. O yüzden tekrardan seçiyoruz. Hard Android Gaming katılıyorum yazmış. Direkt bakalım bir bize abone mi? En önemlisi. Kanalım diye, kanallar diyelim. Beyler, e, ben burada gözükmüyorum. O yüzden arkadaşı sayamayacağım. Öyle diyeyim. Çok özür dilerim. Aboneysem bile sayamayacağım. Kusura bakma. Tekrardan seçelim. Gerekli M C diye bir arkadaş. Hemen yeni sekmede aç diyelim. Bakalım. Şöyle kanallar diyelim. Yok. Gördüğünüz gibi abone de değil. Öyle söyleyeyim. Bunu da geçtik. Hemen bir tane daha. Gamer oyuncu diye birisi. Hadi. Bulalım sonunda birisini. Yok. Bunda da e, şey yok. Yok yani burada. Bu da gözüktürmemiş abone olduğu kişileri. Mobile Game. Bir dakika. Evet. Tek, bir de tek yorum atmak lazımdı. İki e, yorum atanları falan saymıyorduk. Hadi bakalım. Abonelikler bulduk. Zamansız oyuncu görüyoruz direkt arkadaşlar. Ee, bu arkadaş bu hediye hesabı kazanan oldu. Öyle diyeyim. İstiyorsanız arkadaşlar şimdi ise şunu da şöyle yapayım da pardon arkadaşlar, ilk başta nasıl bana ulaşacağını söyleyeyim. Abone oldum zaten Mobile Game'e. Şöyle yapacak arkadaşlar. E, atıyorum. Şöyle bir şeye geleyim. E, durun bir dakika. E, YouTube'a geleyim. Şimdi siz buradasınız. YouTube'da dolaşıyorsunuz arkadaşlar.
Ee, benim kanalıma geliyorsunuz. Ben direkt kendi kanalıma gidiyorum. Şurada hakkında kısmı var arkadaşlar. Buraya gelip şurada bir yerde bende olmaz zaten ileti gönder var. Oraya tıklayıp işte ben e, kazananım falan diye kandırmaya çalışanlar zaten e, belli olacak. Aboneyim arkadaşlar. Mobile Game görebiliyorum onu. Kimin e, kazanıp kazanmadığını bileceğim yani. O yüzden hiç e, kandırmaya falan gelmesinler. Evet, e, ilk kazananımız Mobile Game oldu. Şimdiden tebrik ederim. Şimdi ise e, bu klana e, lige gelip yani lige gelip Mata'yı alıp çıkma, Mata'yı alma şartıyla ligden çıkacak olan arkadaşı seçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Mobil Oyun Gamer diye bir arkadaş. Bunu bir dakika, biz önceden bulmuş muyduk? Yok. Bakıyoruz. Zamansız oyuncu gözüküyor arkadaşlar. Ee, aboneymiş. Bu da, bu arkadaş da e, abone olayım. Bu arkadaş da e, kazandı. Ligimize gelip Mata'yı alabilecek bir arkadaş. Ve beş günleri var arkadaşlar. beş gün içinde bana ulaşmak zorundalar. Öyle söyleyeyim. Şimdi ise arkadaşlar bir tane daha seçelim. Son olarak winner diyelim. Bu e, dört yorum atmış, geçelim. Erkek Design diye bir arkadaş, tıkladık. Direkt e, şöyle altı indik. Yüklemelerim yok, biz e, buradan gözükmüyor. Tamam. Kanallar diyelim. Ve biz yokuz arkadaşlar. Direkt bunu da atladık. Kusura bakmasın. Anıl Birkan diye bir arkadaş geldi. Tıkladık. yüz doksan bir abonesi varmış zaten. Şöyle bir şey yapacağız. Kanallar yine. Maalesef arkadaşlar bu da e, video falan var, videosu falan da varmış. Maalesef arkadaşlar bu da e, şey yapmadı. Bizi aboneler kısmında göstermiyor. Bir tane daha seçiyoruz. B G FIFA adlı arkadaşımıza geldik. Bu da gözükmüyor, kusura bakmasın. Beyler yoksa yapacak bir şey yok. İşin içinden çıkamayız ve iki tane yorum atmış Umutcan Öz arkadaşımız. Kusura bakma, kazanabilseydim bile sana seni kazandıramam. Çünkü iki tane yorumum var. Bir yorum atmak şartıylaydı. Muhyiddin Yas diye bir arkadaş geldi. Hadi bulalım artık. Yapma be. Allah Allah. Bir türlü bulamadık. Bir tane daha seçelim. Oyun manyağı. Beyler şöyle bir şey olacak. Şimdi videoyu durdurup seçtiğimde işte şey diyecekler. Adam kayırmaca falan yapıyorsun diye söyleyecekler. Bunda da yok. Kerem Uçar adlı kardeşimize bakalım bir.
Burada da yok. Abi bir saat ararız herhalde biz. Olsun bakalım. Bu iki yorum atmış. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Bu da iki yorum atmış. Kusura bakmasın. Gamer oyuncu. Yok. Bunda da olmadı. Zaten herhalde bu arkadaş bir kere gelmişti. Kafadar oyuncular O D hesap demiş. Kusura bakma. E, kana katılıyorum. Kerem Uçar'ı e, bakmıştık. Yusuf Kaan Çelik adlı arkadaş. Bakalım. Yok. Vallahi ya böyle bir şey olamaz. İlk ikisini de bulduk. Ama artık bulamıyoruz. Bulalım mı? Hadi bulalım. Ne olursun hadi ya. Kanallar diyelim. Varız değil mi? Varız değil mi? Hadi bakıyoruz. Oo, hadi. Hadi. Yokum. Evet. Vay be. Evet beyler, gördüğünüz gibi yokuz. Tekrardan bir inceleyeyim. Yok, bu biz değiliz, tamam. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Zaten ben kendimi direkt resimden tanıyordum ama bu arkadaş da maalesef kazanamadı. Abdullah Mutlu. Evet, abonesindir inşallah. Değilsin. Aboneysen bile kusura bakma. Türkiye'li oyuncu iki yorum, kusura bakma. Rice Rino adlı arkadaşımız. Hadi bakalım, bulur muyuz kendimizi? Hadi. Tümü görüntüde diyelim. Var mıyız? Varız. Evet arkadaşlar, bu arkadaş da e, son kazanan oldu. Bana ulaşmaları gerekiyor. Bu üç arkadaşın da lütfen e, kazanamayanlar üzülmesin. Sizden like bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hepinize çok teşekkür ederim. Beni sizler buraya kadar getirdiniz. Sizleri seviyorum. Yani videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Daha fazla çekiliş için videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.